Burak Tolunay Sekin, Türk futbolunun yıldız adaylarından biri. Şehit polis Fethi Sekin'in oğlu. Seçmelere katıldı. U on altı milli takımı aday kadrosuna dahil edildi. Babasının hayallerini hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyor.
Çok mutluyum ilk öncelikle. Gururluyum. Ailemi burada temsil ediyorum. Altay'ı, arkadaşlarımı. Hepsi çok mutlu benim adıma.
Genç futbolcu, Türkiye Futbol Federasyonu'nun Riva'daki tesislerinde hazırlık kampına alındı. İlk kez millilerle antrenmana çıktı. Burak Tolunay Sekin on beş yaşında. yedi yaşında İzmir'in Altınordu takımında başlayan futbol serüveni bir başka İzmir takımı Altay'da devam ediyor. Siyah beyazlı kulübün U on beş takımında dokuz ve on numaralı pozisyonlarda oynuyor. Bir yandan eğitimini de sürdürüyor.
Üniversiteye devam etmek istiyorum öncelikle de. Online süreçti sonuçta. Yani tam anlamıyoruz dersleri de. Yani ikisini de yürütmeye devam edeceğim. Futbolu da, eğitim hayatımı da. Pilotajlık futbol olmazsa tabii ki. Ama futbol istiyorum hep.
Hayalindeki takımsa çocukluğundan beri babasıyla beraber tutkuyla bağlı olduğu Galatasaray.
Türkiye'de Boupendza, Hatayspor'da. Yurt dışında Avrupa'da Lewandowski, Bayern Münih'te. Yani hedeflerim ise Galatasaray'da oynamak. Sonra oradan sonra Avrupa'da oynamak istiyorum.
U on altı milli takımı çalışmalarını bir hafta Riva'daki tesislerde sürdürecek.